Yanaşsanıza birbirinize, mutlu yıllar desenize birbirlerinize. Bıçağınızı da vereyim size. Hadi bakalım, dilek tutun. Beray koş koş. Alkış. <laughs> Nice mutlu yıllara. Her şey gönlünce, sağlıkla, mutlulukla. <laughs> Happy birthday. <laughs> Bunu da şöyle bir çekmeliyim acaba. <laughs> Ya istediğiniz gibi kesebilirsiniz. Burada yabancı yok. Biz bizeyiz. <laughs> Sıraya sen de Kemran'a. Oo yakalıyor ama hadi hadi. Aa Kemran kesinlikle olmaz. Hadi bakalım. <laughs> Süreyya ablası bu bizden sana. Bir tanesi Kemran'la ikinizin. Bir tanesi de evinizin. <laughs> Evet bizim de
Good morning dostlar. Şuradan gözüküyor mu şöyle? Bununla beraber oturmak istedim. Bugün doğum günüme gelen hediyeleri açtım. Aslında normalde açmayı düşünmüyordum. Sonradan çok merak ettim. O yüzden açtım. Şimdi onları göstereyim istedim. O yüzden ilk başta şununla başlayayım mı? Bu hatta room turunda da vardı. Bunu koca almıştı bana. Şu farmasinin ürünlerini ben denemek istiyorum. İlk kez deneyeceğim. Onun videosunu da çekerim. Bir de farmasiden şöyle bir şey. Bunu gözüküyor mu? Gözüküyor. Bunu
Geçen sene kullanmıştım. Çok memnun kalmıştım. Bu işte şey ne diyorlar? Sivilce için kullanmıştım. Şu an benim normalde sivilce problemim hiç olmadı bu zamana kadar ama son 2 yıldır cildime çok fazla sivilce çıkmaya başladı. Ve geçen sene bunu kullandığım için çok işe yaramıştı. Tekrar aldım bunu. Şu ikisini. Bunu
ayda yılda kullanıyorum. Bunu her gün tonik olarak kullanıyorum ve gerçekten cildimde hiç sivilce kalmadı. Artık bir hafta kullandım. Hemen etkisini gördüm diyecektim. Gördüm. O yüzden bunu çok severek kullanıyorum. Şu ürünleri daha açmadım. O yüzden bunu işte video çekerken kullanacağım. İnşallah artık bu geldiğine yıllar yıllar oldu. Öyle yani. Bir de kocanın şu hediyesini göstereyim. YouTube için kulaklık. Bunu da daha hiç denemedim. Bir de koca şu an arkada led ışık duruyor. Onu nasıl göstereyim?
diyebilirim. Ya işte şu yuvarlak ışıklar var ya aydınlık için. Ondan işte.
Hediyeleri. Şöyle bir şey aldım. Benim cildim normalde çok kuru bir cilt. O yüzden çok araştırdım. Bunlar gerçekten işe yarıyormuş. Şöyle bir Ne diyorlar buna artık, serum. Yani hep yüzü nemlendirmek için ya bunlar aslında öyle. Hepsi aynı işe yarıyor ama farklı farklı vitaminler diyeyim size şu şekilde. Dün mesela şunu kullandım. Vitamin C'yi kullandım ve gerçekten ilk kullanmada hemen yüzümü şey yaptı, böyle çok nemli nemli yaptı. Bunu sabah fark ettim ben hatta. Normalde benim cildim kuru olduğu için kış aylarında daha fazla kuruyor. Hatta pul pul dökülmeye başlıyor artık. O yüzden dün mesela şeydi, yüzümü yıkarken hissediyorsunuz ya böyle biraz tır tık tık tır tık. Ne diyorlar ona ya? Böyle kuru olduğu zaman tıkır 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 yapıyor. Bunu mesela dün gece kullandım. Azıcık böyle damlattım. Şöyle masaj yaparak uyguladım ve sabah yüzümü yıkadığım zaman öyle bir şey değildi. Hani sanki yüzüme nemlendirici sürmüşüm de onu yıkıyorum. Böyle nemlendirici sürüp yıkadığın zaman yüzünüz böyle çok kaygan olur ya. O şekilde oldu cildim ve işe yaradığını gördüm. Bunu galiba hep kullanacağım. Hatta artık bittikten sonra da söylerim işe yaradı mı yaramadı mı diye. Öyle.
Annemin hediyelerinden devam ediyoruz ve annem şöyle bir şey aldı. Aslında almadı da ne yaptı biliyor musunuz? Annem kartıma para yolladı. Dedi ki istediğini al dedi. Ben istediğimi aldım. Şöyle bir ışık aldım. İşte bu serumları aldım. Bunu galiba 3 tanesini 90 liraya aldım diye hatırlıyorum. Öyle bir şeydi. Çünkü bir de şey vardı bunun. İndirim vardı. Bilmem %60 mı öyle bir şey indirimden aldım. Ve darararam. Milkshake şeyi. Ne diyorlar? Ay ne diyorlar? Dur okuyacağım ben bunu. Blender, evet. <laughs> Blender milkshake için. Ben bunu normalde milkshake için aldım. Herhalde milkshake yapacağım. Atıyoruz bunu da.
Ve kardeş hediyelerine geçiyoruz. Şöyle bir kıyafet. Tın tın. Şöyle ne diyorlar? Trench coat ve iki tane kazak. Ben bunları şimdi acaba denesem mi dedim. Böyle şunu deneyeyim mi? Bir dakika, ben bunu deneyip geleceğim.
Şöyle. Böyle oluyor mu ya? Ben bu rengine bayıldım. Çok sevdim rengini. Tam istediğim renkte. Bir de tam istediğim model böyle salaş. Bir de şu kazakları deneyeceğim. Şöyle şeyle, ne diyorlar buna? Taşlı taşlı. Bir de şu da taşlı taşlı. <laughs> Ay bir şey diyecektim de yok.
Şunun arkasını kilitleyemedim. Arkada şöyle fermuarı var. Bunu tam çekemedim. O yüzden bol duruyor burası. Beğendim ben bunu ya. Şöyle göstereyim. Beğendim bunu. Şey yapacağım işte. Full siyah kombinle kombine edeceğim. O yüzden patlıyor şurası. Güzel. Güzel. Bu da bu şekilde. Bunu da beğendim ya. Bunu da full siyah kombinle kombine edeceğim. O şekilde. Ay aslında bu üstünde kalsın. Şu an çıkarmaya üşendim. Giy çık giy çık yaptım. Öyle. Normalde benim gerçekten böyle çok sevdiğim renk siyah. Sonra beyaz. İki rengi çok seviyorum. Diğer renklerde Diğer renkleri de çok seviyorum ama genelde benim çok kullandığım kışları full siyahım, yazlarında full beyazım. Videoyu daha izlemedim. Doğum günüm ilk gün çektim bir videolar vardı. Hatta bir sürü video vardı. YouTube'a paylaşacağım diye çektim ama hiç izlemedim. Böyle çok utanıyorum ben öyle videomu tekrar izleyince. Hatta benim YouTube videolarımı evde koca izleyince bile utanıyorum. Hemen kapattırıyorum. Çiçek geldi. Artık bu soldu biliyor musunuz? Ama kutusunu çok beğendim. Kutusunu şey yapmak istiyorum. Bittikten sonra işte bunları çıkarıp atacağım. Sonra bu kutusunu da çorap kutusu ya da hani makyaj fırçaları var ya, onu yapmak istiyorum derken içindeki bu köpük mü ama çok rahatlatıcı bu. Ana çok güzel. Hatta bunu şimdi mi çıkartsam acaba? Çünkü artık bu soldu gülleri. Bayağı bir soldu.
Açayım mı? Ay bir şey değil mi? İçinde bir tane köpük var ve o kadar güzel ki. Şey videolarını biliyor musunuz? Böyle sabunlar tık yapıyor, sabunlar böyle parçalanıyor. Aynı onun gibi. Ay bunu şimdi nereye atacağım acaba? Aa böyle bir şey. Çok küçük. Sapları gözüküyor mu? Çok minik. Ben şeyden korkuyorum. Şu an benim videom bile yarım saat olacak diye çok korkuyorum. Çünkü çok fazla konuştum. Bu galiba 4. videom benim, öyle bir şey. Bunu bence bir çöp poşete getirsem iyi olacak. Bak şöyle bir kapağı da düştü hemen. Ay çok güzel bir kutu yapmak için bu. Bayıldım kutusuna. Tam çöp poşeti alacaktım. O yüzden kargodan gelen poşetleri kullanabilirim. Burada gördüm bunları. Şöyle. Ama bu güller hemen soğudu ya. Bugün mesela 4. gün mü? 5. gün mü? Öyle bir şey. Şu an bu güller çöp. Bayağı öldü yani.
Ah. Ay şu an resmen işkence çektirerek çıkartıyorum gülleri. <laughs> Şöyle belli oluyor mu? Bak şu yeşil. Ben bunu çok sevdim. Şu an burada parçalanmazsa onu birazcık dokunacağım. Ama sanki parçalanıyor gibi ya. Böyle yeşiller bir yerlere dökülüyor şu an. Bundan sonra derken şunu çıkarttıktan sonra evi baştan sona.
Temizleyecek gibi hissediyorum. Evet, çıkıyor bu yeşiller.
Aa, bu küçük parçalara bölmüş. Ben sandım direkt yup yuvarlak olarak içine koydu. Hayır, parçalamış.
Var. Bunun içinde parçalayayım. Ama her yer yeşil yeşil şey oldu. Bunun ne köpük mü diyorlar, öyle bir şey. Bak şöyle çok rahat.
Tutuyor. Böyle eziliyor, gördünüz mü? Ay, bence ben bunu saklayayım. Evet, ben bunu saklayayım, oynayayım daha sonra. Ay, elim şey oldu böyle tık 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 tık. Ay biliyorum. Ne diyorlar? Ben küçükken bunu biliyorum. Bence ben bunu saklayayım. Sonra oynayacağım bununla. Şöyle bak.
Ayrı şey atıyoruz. Ama
Ellerim çok böyle oldu. Yıkamam gerekiyor.
içi şöyle bir şey bunun. Yuvarlak nokta nokta. Gelmişler.
Bunu şöyle yapıştırmış oldum. Ben hiç çıkartmayayım. Çıkartırsam mahvolur gibi hissediyorum. İçinden çöpler çıktı.
Şöyle kutu. Çok güzel değil mi ya bu kutu? Ana, ben bu kapağı nasıl kapatacağım o zaman? Kapağı kapatmam için kulaklığını çıkarmam gerekiyor herhalde. Tam kapanmadı çünkü. Ama kulaklığını çıkartmak istemiyorum ya. Böyle kullanacağım. Ben bu kutuyu çok sevdim. Bunu temizlemem gerekiyor ilk başta. Evet, onu anlattığıma göre sonra burada geçiyoruz. Sonra burada geçiyoruz. Bunu da çıkaracağım maalesef. Bu benim ev arkadaşımdan geldi. Bu da soldu artık. Çünkü o. Konuşabildim sonunda. Bunun şeyi çok güzel şu. Ben bunu acaba sahte gül yapabilir miyim? Onu düşünüyorum. Bence çiçek sepetinin busu daha güzel. Hani böyle kutuları çok güzel gerçekten. Bayağı güzel. Bunda da köpük var ama bunu nasıl çıkaracağım? Sanki bunu zorla sokmuşlar gibi. Evet, bunu bayağı zorla sokmuşlar. Ben bunu çıkartamam büyük ihtimal. Çıkarmam gerekiyor. Bunun içini çok merak ettim bunun. Çünkü kutusu bayağı güzel duruyor. Köpük. Ana, bu yuvarlak içi. Evet, ben bunu sahte çiçek yaparım içine.
Böyle hiç. Çok güzel gözüküyor. Değil mi? Böyle. Ahşaptan. Ben bunu hatta şey yaparım içine. Böyle bizde lak diyorlar. Burada ne diyorlar bilmiyorum. Lak çevirisi oje normalde de. Böyle spreyler oluyor ya, böyle donduruyor, parlatıyor. Ne diyorlar burada onu bilmiyorum ya. Öyle bir şey yapacağım. Bence çok güzel olacak. Çünkü bunu her dokunduğumda bir şeyler geliyor elime. Gerçek ahşap. Ahşap mı? Ağaç. Evet, ağaç.
Sonra bu. Da-da-da-dan. Bu görümcenin hediyesi. Çok değişik bir ağaç bu. Bunu koca çok seviyordu. Diyormuşum bunu da çıkarayım. <laughs> Bunu da içini göstereyim. Ama sanki hemen çıkacak gibi, biliyor musunuz? Çünkü ben bunu elime aldığım zaman bile böyle oynuyor. Şöyle yapınca evet çıkacak bu. Çıkıyor. Hatta ben bunu şey yaparım ya. Çıkartırım. Kocaman şeye yapacağım. Of. Türkçe konuşamıyorum ya. <laughs> Ama çok beğendim bu ağaç. Çok değişik. Bunun içinde ne biliyor musunuz? Bak hemen anlayacak mısınız acaba? Parfüm. 3 tane. Burberry.
Şöyle. Kutusu çok şirin. Şu an 5 tane parfüm vardı. Bununla beraber 8 oldu. Nice. Satıyorum, alan var mı? Parfüm satıyorum. Parfüm işine giriyorum. <laughs> Az kullanılmış parfümlerimi satıyorum.
Bunu çok beğendim. Bu ne? Kupa. Michael Kors. Bunu beğendim ama. Bu da pembe. Pembenin tonları. Ve son minik kutu.
Ne diyorlar bunu?
Minik. Ay bu şeye benziyor. Neye benziyor biliyor musunuz? Eskiden.
Eskiden demeyeyim de hala da kullanılıyor böyle hacıdan, haç, hacı. Siz ne diyorsunuz? Biz haç diyoruz. Haçtan gelenler. Şöyle bir parfüm olurdu böyle küçük küçük böyle aslında böyle sürtmelik. Sürmelik. Evet, sürmelik. <laughs>
<gasps> Onlar da olur.
Böyle çok kötü kokardı. Onu kutusuna.
Benziyor. Bu güzel ama.
Bu güzel. <laughs> Gerçekten bu güzel. Bu tam şey. Anne kokusu. Yok.
Bunu beğendim. Anne kokusu gerçekten. Bence bir sıkalım. Şu annem gibi kokusu. Beğendim bunu.
Bir şey gösterecektim de onu unuttum. Ona bakınıyorum. Ben ne anlatıyordum şu an unuttum. Evet, her neyse. Ay Türkçe de o kadar değişik bir dil ki nereye çeksen oraya geliyor ve her dediğimin anlamı aynı şeye çıkıyor gibi hissediyorum. O yüzden böyle istediğim kelimeleri kullanıyorum.
Ve şey vermiş yanına ikinci hediye, onu açacağım. Havlu.
Tam şey yeni gelen havlusu. Bir tane büyük, bir tane küçük.
Şöyle. Ama bunu açmayayım, sonra katlamak çok zor gelir. Ve şunlara çok bayıldım. Çok şirin.
Benim çorabım. Bu da kocanın çorabı. Bu da açılıyor.
Değil mi? Ay bu açılmıyor ama şöyle açabilirim. Şöyle. Çok şirin değil mi? Şöyle bir şey göstereyim. Diğer videolarımda ördüğümü göstermiştim. Ya bu benim ilk örüşüm, örmem, örgü deneyimim. Öyle diyeyim. Ya koca bunu kısa oldu diyor. Bence de kısa oldu da ama ben şeyini getiremiyorum. Yani bilmiyorum onu nasıl yapılıyor. Bunu da YouTube üzerinden bakarak yaptım. Mesela diyelim ki bu sadece tek ipten çıkan bu. İkinci ipi nasıl bağlayıp devam edeceğim onu bilmiyorum işte. Bu sonunu da çok zar zor getirdim. YouTube'dan sürekli baktım. Öyle yani bu kapatmasının sonunu. Benim çok hoşuma gitti aslında ama gerçekten dediği gibi kısa oldu. Ha, şöyle kullanılabilir mesela. Bunu şöyle altına sokup. Ben genelde atkıları hep bu şekilde kullanıyorum. Şöyle.
<laughs> Şu an her şeyi taktım. Giydim. Öyle. Yani videom bu kadar da herhalde benim. Öyle düşünüyorum. Sonraki videom benim şey olacak işte. Hani size dedim ya farmasiden makyaj ürünü aldım diye. Onu kullanacağım. Ve şu an benim daha atkı yapacağım. O iki tane orada duruyor da. Eskiden Afrika örgüsü yaptığım zaman saçımı almıştım. Hep yapmamıştık. Oradan iki tane pembe kaldı. Onun iki tane kendime atkı yapacağım bu şekilde. Ama biraz daha farklı model yapacağım. Şuradaki şöyle model bu. En kolay model buydu benim gördüğüm. Öyle kendime pembeden yapacağım. Sonra bugün akşam dışarıya çıkacağım. İki tane lacivert renk ip alacağım. Evet, iki tane yeter. 15 Ocak'ta benim babamın doğum günü var. Ona sürpriz yapacağım. Hediye yapacağım. Kendim böyle kendim ip öreceğim. Atkı öreceğim. Evet, o şekilde. Öyle yani. Benim galiba en çok uzun sürecek olan videom bu. Başka bir şey daha diyecektim de onu unuttum.
Ha, ben size bir de şey vereceğim bak. Eskiden ben 70 kiloydum. Sonra işte 50 kadar, hatta 46'ya kadar düşmüştüm. Onun videosunu vereceğim ve ben bu aralar yeni bir kür, karışım, çay, bitki çayı deniyorum. Ve gerçekten aşırı zayıflatıyor. Aşırı zayıflatıyor dediğimde sabah mesela o çayı içiyorum. Akşama kadar 10 kere tuvalete giriyorum. Onu da tarifini veririm bir sonraki videoda.
Hatta önce makyaj videosu mu olsun, önce işte o kür mü olsun bilemedim. Bunu da yazın bana. Ona göre de çekerim. <laughs> O yüzden hadi bye, hoşça kalın. Ben şu ışığımla baş başa kalmak istiyorum.
Ben bu şu an gerçekten bayıldım. Ve hatta videoda demiştim ya, görümceme de yolladım diye, o da çok sevdi. Ben çok korkuyordum beğenmemesinden, çok sevdi onlar da. Öyle yani dostlar. Hoşçakalın şimdilik. Şu an 100 kere hoşçakalın diyorum ve 200. kere hoşçakalın. Bye.
Böyle her yer poşet, her yer çöp. <laughs> Ben çok sinirim bozuldu. Of. Bir saate
Kadar evi temizlemem lazım. Sonra dışarıya çıkmam lazım. Hadi bye herkese. Hatta bu arada dışarıya çıkma yasağı var. Hatta biliyorsunuzdur bunu. Hadi yani. <laughs> 100. defa, hatta 300. defa.
Ay, tekrar geldim ve şöyle bir şey demek istiyorum. İlk hangi videoyu istiyorsunuz? Öyle diyeyim. Farmasi denemesi mi? Yoksa hani nasıl zayıflama, çayı, kürü ya da bu süreçte, çünkü ben 25 kilo yakın kilo verdim, öyle diyeyim. Onu mu istiyorsunuz ya da sivilce problemi için ürünler mi deniyorsunuz? Hatta ya öyle bir şey diyeyim ya. Hadi hoşça kalın. Hadi bye.